İşte ben bütün antrenmanları takip ediyorum yani. Mesela bize şimdi hiçbir hoca şunu yapamaz. İşte ben bu oyuncuyu gönderiyorum ya da bu oyuncuyu alıyorum diyemez. Yani niye? Çünkü orada 150 tane oyuncu varsa şimdi mevki mevki, yaş yaş, takım takım benim bütün oyunculardan haberim var, bilgim var. Oynadıkları özellikleri ve eksiklikleri anlamında. Dolayısıyla yani değerlendirmeleri en son hepsini ben yapıyorum. Ona göre oyuncu alınacak ya da gönderilecek, onun kararını veriyoruz yani. İşte liyakat, hakkaniyet, adalet. Bir, liyakatlı insanlar işin başında olacak. İki, bu insanlar kadrolarını oluştururken oyuncu kadrosunu hakkaniyetli olacaklar. Kim orada olacak ona göre potansiyel olan oyuncular orada olacak, oyuncu adayları. İki, bu oyuncu adayları arasında adaletli uygulamalar olacak. Yani bütün mesele bu. Şimdi ben çok Avrupa'ya da gidiyorum yani. Şu an gerçi gidemiyorum çalışıyoruz diye de şeyde. Mesela bana soruyorlar ki ya Avrupa'da işte ne fark var? Hiçbir fark yok kardeşim yani. Liyakatlı insanlar işin başında, hak edenleri takımlarına alıyorlar. Onlar arasında adaletli uygulama yapıyorlar. Ve bunların kaliteli ve sağlıklı antrenörüsünü sağlıyorlar. Bu kadar yani. Bütün mesele bu yani. Sürdürülebilir kalıcı bir sistem kurmamız gerekiyor. Yani bundan sonraki süreçte yani Bursaspor takımında, altyapısında oynamanın zor olduğunu herkes bilmesi gerekiyor. İşte mesela hocalar, Bursalı bizim antrenör arkadaşlarımız kendilerini geliştirdikleri zaman, o seviyeye geldikleri zaman rahat rahat Bursaspor'da görev alacaklarını bir bilmeleri gerekiyor. Yani bunun üzerine bir sistem kurmaya çalışıyoruz.
Ben ekibimle bütün bunları düşünerek planladım diyorsunuz anladığım kadarıyla. Peki biz bunun Bursaspor olarak yukarıya doğru meyvelerini ortalama kaç yılda alırız?
Kaç yılda alırız? Çok çok güzel. Şimdi bizim U19 takımına baktığımızda tabii yönetim istikrarı olması lazım.
Şeyde önemli tabii, hani yönetim istikrarında.
Zaten yönetim istikrarı olmazsa biz de olmayız zannetmiyorum yani. Çünkü onu da şundan dolayı söylüyorum yani. Şimdi bu gerçekten yani Bursaspor'a yani bir şeyler vermek için ve Bursaspor'u eski günlerine getirmek için mücadele eden bir yönetim var. Zaten biz de onun için bu görevi kabul ettik. Elimizi taşın altına koyduk. Yani başka niyetli, zihniyetli yönetimler olursa bizim zaten olmamızın bir anlamı yok. Çünkü bir arpa boyu yol alamıyorsun yani. Anlatabildim mi? <coughs> Şimdi Bursaspor'un yukarıda işlerin iyi gitmesi lazım. Yani bu en büyük temennim, en büyük isteğimiz. Yani Bursaspor işte 2. lige, PTT 1. ligine çıkma seviyesine geldiği zaman 2 sene içinde şimdi U17 takımımızda minimum 10 tane potansiyeli yüksek oyuncu var. U19 takımımız biraz yıpranmış bir takım. Niye yıpranmış bir takım? İşte geçen sene çocuklar A takımda oynamışlar, profesyonel olmuş, olmamış, başka işler girmişler filan. Onun tamiratını yapmaya çalışıyoruz. Yani şu anki U19 takımından 6 tane oyuncumuz A takımda antrenmanlara çıkıyor. Eğer bu U19 takımından 2-3 tane ya da 4 tane kalıcı oyuncu A takımda kalır. Bir sene sonra da bizim bu potansiyelli, minimum potansiyelli 8-10 tane U17 takımından Biz yani 6-7 oyuncuyu 2 sene içinde A takım seviyesine getirirsek ve bu 2 senelik süreçte Bursaspor'un ana 25 kişilik kadrosunda altyapıdan 10 tane potansiyelli oyuncu olur ve bunlardan da 3-4 tanesi sürekli oynama seviyesine gelirse ondan sonraki bu sürecin çok daha hızlı olacağına inanıyorum ben yani.